Marmaris'in eski Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı Mehmet Oktay, düzenlediği basın toplantısında kendisine yönelik yürütülen siyasi linç kampanyasına sert tepki gösterdi. Oktay, Sinpaş projesi üzerinden hedef alındığını belirterek, “Bu süreç teknik ya da hukuki bir tartışmadan çok doğrudan şahsımı ve siyasi kariyerimi hedef alan bir suikast girişimidir” dedi. Oktay, projenin ilk ruhsatının kendi döneminde verilmediğini vurgulayarak, şu an görevde olan bazı isimlerin önceki ruhsatlara imza attığını ve o dönemde itiraz edilmediğini hatırlattı. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin süreçten haberdar olduğunu ve projeye ilişkin tüm işlemlerin hukuki çerçevede yürütüldüğünü belirtti. Yargı süreci devam ederken suçlanmasını adaletsiz bulduğunu ifade eden Oktay, “Asıl hedef Cumhuriyet Halk Partisi içinde bir tasfiye operasyonudur” dedi. Oktay, belediye başkanlığı döneminde pandemi, yangınlar gibi zorluklara rağmen işçi çıkarmadığını, maaşları eksiksiz ödediğini ve belediyeye haciz getirmediğini söyledi. Cumhuriyet Halk Partisi'ni içeriden bölmek isteyenler var diyen Oktay, partisine olan bağlılığını vurgulayarak, “Bu parti emek verenlerin, halkın yanında duranların partisidir. Kimse beni Cumhuriyet Halk Partisi'nden koparamaz” dedi. Yaşanan sürecin haksız ve siyasi bir operasyon olduğunu belirten Oktay, adaletin yerini bulacağına inandığını ifade etti.
Son günlerde kamuoyunda özellikle başta şahsım olmak üzere bir siyasi itibar suikastine maruz bırakılmaya çalışıyoruz. Bu hakikaten acı verici. Bunun kalkan olarak gösterilen, gerekçe olarak gösterilen projeye baktığımızda malum İçmeler'deki Sinpaş projesi. Değerli arkadaşlar, bununla ilgili görevdeyken de görevden ayrıldıktan sonra yanlış hatırlamıyorsam en son Haziran ayında da bir açıklama yapmıştım. Buradaki hiçbir süreç benim görev süremde başlamış değil. Bir siyasi itibar suikastine maruz bırakılmaya çalışıyoruz. Tabiri caizse günah keçisi ilan edilmeye çalışıyoruz. Yıllar içerisinde kesilmiş birçok ruhsat var. Benim görev süremden önce en son kesilen yenileme ruhsatını hatırlatmak isterim. 2018 yılı değerli arkadaşlar. Buyurun birazdan sizlere de açıklanır. 2018 yılında yani benden önceki dönemde kesilmiş yenileme ruhsatları. Ne acıdır ki bu ruhsatta imzası olan bazı kişiler bugün tekrardan aynı konularla ilgili, aynı birimle ilgili yetki ve sorumluluk makamında. Şimdi sizlere sormak istiyorum. Bu neden sorgulanmıyor? Sadece Mehmet Oktay dönemiyle ilgili gündeme getirilmeye çalışılıyor.
Eğer bir yanlışlık, bir hata söz konusu ise bu 2018'deki yenileme ruhsatı neden verilmiştir? Bunun amacı nedir? Ya o gün yaptığınız yanlış ya da bugün yaptığınız yanlış. Bunun yanında işin siyasi ayağını da değerlendirecek olursak, benim dönemimde bu projeyle ilgili devam eden unsurlarda ben ta en başından itibaren genel merkez yönetiminin de onayını alarak da bu projeye devam ettirdik. Ancak geldiğimiz durum itibariyle tamamen 180 derece farklı bir davranışa maruz kalıyoruz. Dediğim gibi en başında genel merkezin onayını aldım. Sonrasında zaman zaman basında çıkan haberler, eleştirilerden kaynaklı tüm raporlarımda düzenli olarak genel merkeze ilettim. Her şey hukuki. İşin mahkeme ayağına gelecek olursak, Muğla'da Birinci İdare Mahkemesi bu yapılan itirazlara, açılan davalara mevcut firmayı, yatırımcıyı haklı buluyor. Aynı mahkemenin ikinci diğer idaresi tam tersi durumda bir karar veriyor. Bir takım odaklar, partim içerisindeki bir takım odaklar sırf kendi kişisel beklentilerinden, siyasi hesaplarından dolayı benle hesaplaşma sürecinde olabilirler. Bu yer yer doğal da karşılanır. Neticede her yerde dahili ve harici bedbahtlar olacaktır. Biz bunlarla da mücadele etmeyi biliriz. Hiçbir şekilde çekinmeyiz. Hatta sıklıkla kendi içerimden ettiğim bir duayla sizle paylaşmak istiyorum. Allah'ım ben düşmanlarımla mücadele ederim. Sen beni dost görünenlerden koru diye. Dolayısıyla bizim korkacak, çekinecek, verilmeyecek hesabımız yok. Bizim Cumhuriyet Halk Partililiğimiz sadece üye formundan ibaret değildir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı ok ilkesini biz özümsemiş, özümsemeye de daha da derin çalışan bir anlayış içerisindeyiz. Dediğim gibi bu durumlara baktığımızda bunların tamamı parti içerisinde belli insanların yönetimleri farklı yönlendirmesi neticesinde kendi kişisel hesaplarından dolayıdır. Tüm Türkiye'de biz bu kadar başarılı haldeyken Cumhuriyet'in kalesi dediğimiz yerde çok az bir farkla seçimi kazanıyorsak Marmaris'teki herkesin de bununla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle bir öz eleştiri yapma ihtiyacı vardır diye değerlendiriyorum. Neticede ben göreve gelirken özellikle kin ve nefreti uzaklaştıracağız dedik ve bunda da buna en iyi Marmaris yaşayanlara halkımız çok iyi bilir. Bunda da büyük oranda başarılı olduk. Ancak gelinen nokta itibariyle hatalardan ders çıkartılmak yerine geçmiş kin ve nefretin artık tekrar ufak ufak vücut bulmaya başladığını dile getirebiliriz. Tüm bu olağanüstü felaketlerde değerli arkadaşlar, ben hiçbir işçimizi keyfi olarak işten çıkartmadım. Belediyenin hiçbir gayrimenkulünü satmadım. Yaşadıklarımızın hepsi ortada. Buna rağmen dediğim gibi ne işçiyle uğraştık, ne esnafla uğraştık, ne vatandaşla uğraştık. Herkese kanunlar çerçevesinde eşit davranmaya çalıştık. Ama dediğim gibi bugün geldiğimizde sanki biz her şeyi yanlış yapmışız gibi bir tabiri caizse tiyatro sahnesi kurulmaya çalışılıp bizle ilgili sözde algı operasyonu yapılmaya çalışılıyor. Hiçbir zaman sadece sosyal medya şovuna özen göstermedim. Girin bakınız hesaplarımıza. Bizim ana hedefimiz her daim icraat olmuştur. Sadece sosyal medyada boy gösterip icraatta sıkıntı, mevcut sorunlara çözüm yerine sorunların birikimini büyüten bir anlayıştan uzak kaldık.